Aşkolar hoş geldiniz. Bugünün kombini güzel. Ben size diyorum ki nerede İlim İrfan? Siz bana diyorsunuz ki İrfan kim, bekar mı? Allah! Allah! Ben on yedi yaşımda vücudumun belli uzuvlarının nerede olduğunu bile bilmiyordum. Karı gitmiş hamile kalmış. Sokaktaki köpekler havlamaya başladı. Sen camı açıp o köpeklerin ne dediğini anlamaya çalışıyor musun? O zaman arkanızdan konuşan kimsenin ne dediğini aldır. Ay sinirlendikçe temizlik. Oh temizle her yeri. Oh yarası. İnsanlardan uzak kalmak istiyorum. E tamam aşkım, seni Amazon'a yerleştirelim. Ya ben Einstein'ın soyundan gelen bir insanım canım. Telefonu kim buldu? Aristoteles. Parayı kim buldu? Basurlular. Türkiye'nin gastronomi şehri neresi? Bayburt. Her şeyi biliyorum. Bak derdinizi atın dedi bana, demiş ki kocamın sülalesi. Birazcık gidip masayı temizleyeyim. Kız! Benim derdim uzun, buraya sığmaz demeden anla. Ben uzun şeylere bakamam canım. Ay bana git git git.
It was at this moment that.
Kırıldı mı kırılmadı mı bilmiyorum. Ailede çok dışlanıyorum, çok osurdum. Milletin yuvasını yıktınız. Millet